Merhaba, kendi takısını kendisi yapanlar. Bu videoda yapımını göstereceğim motifimiz bu. E, bu motifi yaparken <clears throat> e, ufak tefek farklılıklar ekledim. E, üç farklı görünümde e, motif hazırladım. Şimdi bunların arasındaki farklara bir bakalım önce ve daha sonra hangisini yapmaya karar verirsek e, onu yapalım. Örneğin şu motifte bir sıra e, yeşil e, iple ördükten sonra diğer sıraları e, aynı renkle yaptım. Burada iki sıra yeşil e, yaptım. Burada ise sadece son sıradaki yaprakları farklı renkle, diğerlerini yeşil iple yaptım. Ayrıca bir fark daha var bu motifler arasında. Örneğin bu motifte alttaki üç sıra e, trabzanlar dışa düz duracak biçimde e, yapıldı. Bunda ise bu alttaki üç sıra ile birlikte dıştaki yapraklar da e, iç tarafına, e, trabzanların düz kısmı iç tarafına gelecek biçimde yapıldı. Dolayısıyla küçük farklılıklar söz konusu. E, ama e, görünüm olarak o kadar da farklı değiller. Siz e, hangi motifi e, tercih ediyorsanız e, ona karar verin ve iplerinizi hazırlayın, tığınızı hazırlayın. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ben e, sadece bir sıra e, yeşil iple yapacağım ve diğerlerini e, uçuk pembe e, iple yapacağım. Yeşil iple sihirli halka yaparak başlıyorum.
Ve sihirli halkanın içine on iki tane tekli trabzan yapacağım. Bunun için önce iki zincir daha çekiyorum ve trabzanlara başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Sihirli halkanın ipini çekerek küçültüyorum ve en baştaki zincire batarak bağlıyorum. Bir zincir çekip sabitliyorum ve ipi kesiyorum. Ancak eğer siz e, iki sıra ya da üç sıra yeşil yapacaksanız lütfen ipi kesmeyin, devam edin. Diğer ipi hazırlıyorum. İpe düğüm attım ve bunu motifimizin herhangi bir sık iğnesine bağlıyorum. Şimdi yine tekli trabzanlar yapacağız. O yüzden iki zincir daha çekiyorum ve trabzanlara başlıyorum. İlk trabzanı hemen diğerinin e, zincirin dibine yapıyorum. Şimdi arkadaşlar e, e, bu sırada artırmalar yapacağız. E, bunun için bir trabzana tek, Bir sonrakine iki trabzan yapacağız. Bir ve aynı boşluğa ikinci trabzanı yapıyorum. İp alıyorum. Bir sonraki trabzana tek trabzan yapıyorum bir tane. İp alıyorum. Bir sonraki trabzana geçiyorum ve iki trabzan yapıyorum. İp alıyorum. Bir sonrakine tek trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İki trabzan yapıyorum. Bir tek, bir çift trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve son trabzana da iki trabzan yapıyorum. Ve en baştaki zincire bağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi motif bükülüyor. Üç boyutlu hale dönüşüyor. Şimdi arkadaşlar yapraklar yapacağız bu sırada. Siz eğer bu yaprakların diğer iple olmasını istiyorsanız, yani iki sıra yeşilden sonra iki sırada diğer iple yapacaksanız ipi burada koparın. Bunun için önce bir zincir çekin ve ipi kesin. Ben bu iple devam edeceğim. Bu yaprakları dördüz trabzanlar biçiminde yapacağız. Tekli dördüz trabzan.
Bunun için önce üç zincir çekiyorum. İp alıyorum. Bir sonraki trabzana tek çekimli trabzan yapıyorum. Son çekimini tığda bırakıyorum. İp alıyorum. Bir sonraki trabzana bitirilmemiş bir trabzan yapıyorum. İp alıyorum. Bir sonraki trabzana bitirilmemiş bir trabzan yapıyorum. İp alıp tümünü birden çıkarıyorum. Bir zincirle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. İp alıyorum. E, son trabzanı yaptığım yere bitirilmemiş bir trabzan yapıyorum. İp alıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İp alıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İp alıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İp alıp tümünden birden geçiriyorum. Bir zincirle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. İp alıp en son trabzanı yaptığımız deliğe bir trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde altı tane yaprak yapalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip ilk yaprağa bağlıyorum. Evet, son sıraya geldik. Şimdi burada eğer bu ipi de yeşille yaptıysanız ipi burada kesin ya da benim gibi devam, diğer renkle devam ediyorsanız son sıraya geldik. Şimdi arkadaşlar burada karar vermemiz gereken bir durum daha var.
E, trabzanların düz taraflarının içe mi yoksa dışa mı geleceğine karar verin. Örneğin bu e, motifte trabzanların dış e, düz tarafları dışta, ters tarafları içte ve en son yapraklar e, diğerlerine göre ters kalıyor. Bunda ise bütün trabzanlar aynı yönde. Buna karar verin arkadaşlar. Ben e, hepsi aynı yönde olsun istiyorum. Yani içte kalsın istiyorum düz kısımları. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz. Eğer e, ters kısmı içte kalsın istiyorsanız o zaman motifi çevirip yaprakları buradan yapmanız gerekir. Yaprakları yaparken arkadaşlar yuvaya sık iğne ile giriyoruz ve beş tane tekli trabzan yapıyoruz. üç zincir çekip tepeye pupucuk yapıyoruz ve tekrar beş trabzan yapıyoruz. Ve sık iğne ile bitiriyoruz. Yuvaya sık iğne ile giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tepeye papucuk yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzan yapıyoruz ve sık iğne ile bitiriyoruz.
Evet, bütün yaprakları aynı biçimde yapacağız. Sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş trabzan, bir, iki, üç zincirden pupucuk, bir, iki, üç, dört, beş trabzan ve sık iğne. Diğer yuvaya sık iğne ile geçiyoruz. Devam edelim. Ve son yaprağı sık iğne ile bitiriyorum. Bunu en baştaki sık iğneye bağlıyorum. Bir zincirle sabitliyorum ve ipi kesiyorum. Çekerek düğümlüyorum. Evet, motifimiz hazır. İplerini temizleyelim ve son halini görelim. Güle güle kullanın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.